Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. MiHoYo üç nokta bir canlı yayının ne zaman yapacağını duyurdu şu anda. on altı Eylül saat on beş sıfır sıfırda, yani önümüzdeki cuma, bildiğiniz iki gün sonraki cuma günü on beş sıfır sıfırda olacak. Bu arada ben de YouTube'da canlı yayında bunu yayınlayacağım. Eğer siz de katılmak istiyorsanız açıklamadaki canlı yayın linkine gidip oradaki beni bilgilendir ya da işte öyle bir tane tuş var, o tuşa basarak bildirimlerini aktifleştirebilirsiniz. Eğer kanalda abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız o da etki edecektir muhtemelen. Eğer katılmak istiyorsanız yapabilirsiniz bunları. Bunun dışında üç nokta bir canlı yayından ne beklememiz gerekiyor? Bunu da bir konuşalım isterseniz. Öncelikle iki yeni karakterimiz var. Birisi Nilou, birisi Cyno. Yani bu karakterler zaten MiHoYo'nun resmi sayfasında paylaşılmıştı. Bu iki karakterin geleceği yüzde yüz arkadaşlar. Yani bu karakterler kesin olarak gelecek zaten iki banner'da. Ancak rerun banner'ları da olacaktır yanında. Rerun banner'larını tabii ki resmi olarak bilmiyoruz. Yani yalnızca tahmin edebiliriz hangileri gelebilir vesaire diye. Ben karakterlerin en son ne zaman geldiğine bakıp üzerinden en çok zaman geçenden en az zaman geçene doğru sıraladım. Gelmesinin üzerinden en çok zaman geçen karakter Childe arkadaşlar. Üzerinden üç yüz on altı gün geçmiş. Yani üç yüz on altı gündür Childe banner'ı gelmemiş oyuna. Daha sonra Hu Tao geliyor. Hu Tao banner'ı en son iki yüz doksan beş gün önce gelmiş. Daha sonra Eula ve Albedo banner'ları geliyor. Bu banner'larda en son iki yüz yetmiş dört gün önce. Daha sonra Shenhe banner'ı geliyor. Shenhe banner'ı en son iki yüz otuz iki gün önce. Yae Miko banner'ı yüz doksan gün önce. Raiden banner'ı yüz altmış dokuz gün önce. Ayato ve Venti banner'ı da yüz kırk sekiz gün önce gelmiş. Bu listeye göre kendiniz bir şeyler çıkartabilirsiniz. Ancak dediğim gibi tabii ki MiHoYo yani yeni gelmiş olan bir karakteri bile tekrardan getirtebiliyor bazen hikaye değeri olduğu için. Ama bana soracak olursanız bence Eula banner'ı veya Childe banner'ı gelebilir. Hani bence diyorum, tabii ki bunun hiçbir kesinliği, hiçbir şeyi yok. Yani belki de tutmayacak, belki de gelmeyecek. Neden Hu Tao gelmez düşünüyorum? Çünkü Hu Tao arkadaşlar bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı konseptine çok uyuyor ve ben yine Cadılar Bayramı'nda geleceğini düşünüyorum Hu Tao'nun. Ama dediğim gibi bunlar sadece tahmin, yani rastgele bir şekilde konuşuyoruz, atıp tutuyoruz şu anda. Bunların tutma garantisi hiçbir şekilde yok. İki gün sonra zaten gerçeği öğreneceğiz. Bakalım ne olacak o zaman. Bunun dışında haritada Sumeru daha da büyüyecek. Yani çöl yeri eklenecek ve Archon görevi de devam edecek muhtemelen yeni gelen güncellememizle. Öyleyse güncelleme yayınına hepinizi bekliyorum. Eğer siz de katılmak istiyorsanız dediğim gibi açıklamadaki linkten basarak hatırlatıcıları açabilirsiniz veya kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bildirim alabilirsiniz. on altı Eylül on beş sıfır sıfırda açacağım arkadaşlar canlı yayın. Yani on dört otuz gibi açarım. on beş sıfır sıfırda da canlı yayın başlayacak. Eğer yayına katılamazsanız da hiç sıkıntı değil. Ben yayından sonra altmış saniyede özet videoları çekiyorum. Zaten o videomu izleyebilirsiniz abi. Öyleyse izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.